Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimizle aşamalı kasacağız. Arkadaşlar, o en fazla elmas 2 olmuş. Biz de en fazla gizemli 2 olduk. Şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, map'imiz bu şekilde. Takipçimiz aslında burada Mortis alabilir. Mortis iyi oynuyordu diye hatırlıyorum ama Frank de olabilir. Ben burada ne yasaklasam? Arkadaşlar, ben burada Rico yasaklayacağım. Rico gerçekten bu haritada gidiyor. X şuradan bir konumu değiştirelim. Evet. Arkadaşlar, direkt o Frank seçti zaten. Frank Griff, benim de biraz Gale gibi bir şey almam lazım aslında. Bu arada bir bağlantısını kaybetti. Devam edelim. Arkadaşlar, aşamalı kasma videoları istiyorsanız bu videoya 10 like bekliyorum. 15 de olabilir. 10-15 like üstünde çıkarsa aşamalı videosu gelecek. Gizemli Üstad'da. Şimdi arkadaşlar, burada Colt gidiyor. Piper gitmiyor pek. Daha çok Brock da gidiyor. Ben burada Buzz mı alsam? Baya bir ters köşe yaptım ama. Arkadaşlar, ben burada bir aslında Melody alabilirim. Melody alacağım. Şuradan bir Cin yasaklayacağım. Melody alacağım. Nerede Melody? Melody burada arkadaşlar. Ben Melody alacağım. Yusuf kardeşimiz de bence Frank aldı. Frank biraz saçma bir seçim bu arada ama Frank iyi oynuyor yani. Oynayan her yerde oynar demişler. Bence kardeşimiz burada da oynayabilir. Melody de burada arkadaşlar keskin nişancı alacaklarını düşünüyorum. Piper falan. Onlardan böyle ultiyi doldurduktan sonra yanlarına atlarım diye düşündüm. Evet, tam da öyle karakterler almışlar arkadaşlar. Hızlıca yanlarına gidip alabilirim Angelo'yu falan. Ondan dolayı Melody düşündüm. Canı da çok az değil. Şimdi arkadaşlar, ben şuradan hemen ulti kasacağım. Evet, biraz vurduk. Oo, bu arada Frank kötü dedik. Neredeyse kill alıyordu. Şu an kalkanı zamanında basabilmeliyim. Burada biri yokmuş bu arada. Şuraya bir gideceğim. O Bonnie'yi sıkıştırsak iyi olurdu. Her neyse, şuradan bir, evet, ultiyi alalım ondan. Ama ölmeyelim. Asla ölmeyelim. Çok iyi sıkıştırdık. Şuradan ben bir kill'imi alayım. Evet, şuradan da kill alayım. Evet, Yusuf ölecekti. Bizim kill almamız iyi oldu. Yıldız onlara gitmedi. Şimdi arkadaşlar, şuradan biri yok. Ultim de dolu. En iyisi şu mermiyi dodge'ladım. Bunu da dodge'layıp direkt gideceğim yanına onun. Şuradan Yusuf kardeşime bir yardım. Yani o öldü ama neyse. Şuradan ben bir kill aldık. Arkadaşlar, şöyle kaçıyordum. Ultim bitmiş ya. Tüh. Neyse arkadaşlar. Son yıldız ve aldık arkadaşlar. İlk maçımızı çok güzel bir şekilde alıyoruz. 2'ye 1 oynadık. Bence gayet iyi oynadık. Devam ediyoruz hızlıca. Şöyle iyi oyun yazalım. Bir kalp atalım. Kalp atamadık ama olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım.
Soygun geldi. Arkadaşlar siz de bu sırada abone oluyorsunuz. Lütfen olun. Şimdi soygunda bu haritada bence arkadaşlar Stu gidebiliyor. Stu almak da mantıksız ama ben hep Stu alırım. O şeyde Yusuf da aslında Stu alınca ne banlanır arkadaşlar? Bence Stu alınca Darryl banlanır bence buradan. Burada Darryl de çok gidiyor. Yusuf ama Edgar aldı şimdi. Colt, Edgar, Stu iyi mi bilemedim ama alacağım artık Stu'yu. Bakalım arkadaşlar. Bu turu kazanabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. İnşallah kazanırız. Takipçime de katkı vermiş olurum. Arkadaşlar bu arada Yusuf'a sordum. Söylediği şey şu. Brawl Stars at diyor. Siz de yorumlara yazın. Clash Royale mi atayım? Daha çok Brawl Stars mı? Clash Royale atma dedi o direkt. Tabii ki de sıfırlamayacağım bir anda. Başladığımız seriyi bir bitireceğiz ama arkadaşlar sizin de fikrinizi merak ediyorum. Bu arada ben koltuğun karşısındayım. Güzel aslında. Şuradan şöyle ultiyi basacaktım ama neyse tamam. Çok iyi. Şöyle ben kasayı da yakıyorum. Evet arkadaşlar çok iyi oldu bu. Şimdi bu tarafa Nani geldi. Nani kötü olur bizim için. Ama şimdi Nani'yi çok iyi bir şekilde alacağız. Şuradan ben yine bir kutuyu yakıyorum arkadaşlar. Kasayı yani ben kutu dedim şimdi az önce de. Nani güzel vurdu bu arada. Nani bir daha vurdu. Neyse. Bizim Colt da hasar verdi. Biz bu maçı alacağız bu arada. <clears throat> Arkadaşlar ben şu Piper'ı bir alsam iyi olur. Tamam ben burada bekleyeceğim. Piper gelecek. Evet ultiyi aldık. Şimdi ben şuradan şöyle yaptım. Şöyle vurdum. Hop şöyle. Evet arkadaşlar hareketi gördünüz mü? İşte Stu Main'lerden arkadaşlar. Hop şuradan koltuğu alırım. Hop şuradan kasaya. Hop şuradan kasaya. Evet çok iyi oldu. Arkadaşlar bayağı iyi oynadık bu arada. Evet ve bitirdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Piper'ı bir aldık. İş bitti. Güzel maçtı arkadaşlar. Bu maçı da başarılı bir şekilde kazanıyoruz. Hızlıca devam edelim. Evet arkadaşlar sıcak bölge geldi. Ben burada her zaman Bibi alırım. Hiç değişmez. Ve Bibi aldığımda da Mortis yasaklarım. Ama ben burada Griff ya da Doug yasaklayacağım. Bibi alacağım. İmparator Yusuf da Frank alırsa olabilir aslında. O Frank'i bayağı iyi oynuyor çünkü. Şimdi ben Mortis mi yasaklasam Buzz yasaklayacağım. Buzz da çünkü arkadaşlar bayağı zorluyor işleri. Şimdi evet arkadaşlar. Bence banlar güzel oldu. Yanımıza gelen rastgele arkadaş da güzel ban yaptı. Evet arkadaşlar bence iyi oldu. İmparator Yusuf da bayağı şey aldı. Frank aldı güzel. Şimdi bu ne alsın? Bence sen şeyle al kanka.
Evet, şeyli olur. Crow olsun. Biz zaten çevireceğiz maçı. Arkadaşlar Yusuf arkadaşımız da çok iyi oynuyor. Onun da bir gizemli yapması iyi olurdu. Oo, karşıya eski seviyede master yapmış biri geldi. Acaba alabilecek miyiz arkadaşlar? Şuraya yönlendirme git diyorum ama anlamadı. Neyse ben şu master'la karşı bir vs atayım. En iyisi bu olacak gibi çünkü bu arkadaşın onu tutabileceğinden emin değilim. Master arkadaş da bayağı iyi oynuyor. Şimdi ben şuradan bir göndereceğim ama bu arada bizim diğeri nereye gidiyor ya? Arkadaşlar bu maçı yenilebiliriz ama yenilmek hiç istemiyorum. Dynamike de burada güzel tercihmiş bu arada. Şuradan şöyle bir kill aldım. Şuradan da şuradan bir uçurdum. Ve alıyorum kill'i, ölüyorum. Tamam arkadaşlar, güzel çeviriyoruz yavaş yavaş. Şimdi ben şuradan bir ultiyi direkt mi atsam ya? Direkt attım arkadaşlar, ne olursa olsun. Ve çok kötü bir ulti attık. Çok kötü oldu o da. Şimdi arkadaşlar şuradan bir bu olmadı ama neyse şuradan bir tane vurdum. Şuradan suyu dojladım. Arkadaşlar su şöyle tamam. Vur Yusuf ona. Tamam, Yusuf da orada. Arkadaşlar biz ilk sıcak bölgeyi ele geçirdik. Çok iyi hiperim de var. Bence o kısmı biz alabiliriz. Şimdi şuradan hiperi açtım arkadaşlar. Dynamike'ı bir aldım. Stu'yu bir alacağım. Ve arkadaşlar harbiden yeniyoruz. Ama Stu bize hiperli geliyor. İmparator Yusuf orayı savunuyorlar. Şimdi Yusuf çok iyi hamleler. Hayır hayır hayır. Hayır Yusuf, hayır, nasıl öldün ya? Ölmekte haklı aslında. Arkadaşlar hızlıca devam edeceğiz. Şimdi buradan devam ediyorum. Şöyle bir tane vuracağım. Vuramadım ya. Arkadaşlar Dynamike, Stu hepsini dojluyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şuradan bir tane vuruyorum. Arkadaşlar ne yaptım? Master yendim. Eski seviyedeki Master'ı yeniyoruz. Bu maçı yenersek çok konuşulur arkadaşlar. Çok iyi olacak. Arkadaşlar burada az önceki dodge'ları gördünüz mü? Yani ben kendime inanamıyorum. Evet aldık. Arkadaşlar gerçekten çok efsane maçtı. Ve Elmas 3 olmayı başardık. Hızlıca gizemliye doğru. Bu arada arkadaşlar inşallah bakalım şansınıza ne geliyor. Pro kostüm. En galiba şey çıkacak artık. En iyisi çıkacak. Ne çıktı? Alaşağı efekti diye bir şey çıktı. Evet, devam edelim. Arkadaşlar şimdi valla eski seviyedeki eski aşamalıdaki bir master yendiğimize inanamıyorum. Şimdi Böyle bir harita geldi. Mortis'e saklayacağım. Frank alacak çünkü arkadaşımız kesin olarak. Evet, Frank aldı ve yes. İmparator Yusuf aldı. Arkadaşlar, ben de buradan bir Surge düşündüm. Surge iyi mi düşüneceğimi bilmiyorum ama Surge aldım. O da bence şeyle alırsa efsane komp olur. Ya da Buzz alsın ya. Buzz da iyi olur. Arkadaşlar, bakalım arkadaşımız ne alacak? O da ya lütfen bitirme maçı ya. Eh tamam, bitirmedi arkadaşlar. Valla İmparator Yusuf onun istediğini aldı diye bitirecek sandım. İyi ki de bitirmedi. Bu arada orada da onlar da Surge, Stu ve Fang şey yapmış. Kombi yapmış. Güzel bence. Şuradan ben sektire sektire hasar vermeye çalışıyorum ama hiç veremedim. Bu arada İmparator Yusuf'a bir tavsiye buradan, şey yanlış karakterler seçiyor. Yani banlıyor. Yani güzel mesela Frank seçerken arkadaşlar ilk önce Mortis banlamalısınız. Sonra da Stu falan banlamalısınız. Şu an Stu geldiği için mesela işi çok zor. Yani muhtemelen bu yüzden yeneceğiz. Yani yoksa Draco da güzel ban. Ama burada tabii ki de Stu daha iyi ban olurdu. Ama ilk önce Mortis arkadaşlar. Frank azıcık beklemeli ateş ettiği için gördüğünüz gibi Stu çok oynatıyor yani. Neyse. Sağlık olsun. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmışsınızdır. Bir sonraki aşamalı kasma videosunda görüşürüz. Bay bay.